Merhaba, Hafsanur Soncak'tan ile Kerem Bürsin'in aşk hayatı ile ilgili sorulara Kerem Bürsin'in hep arkadaşı, özel hayatım bana kalsın birileri var olabilir. Özel hayatımı çok paylaşmayı sevmiyorum ifadelerini kullanıyordu. Uzun süredi Hafsanur Soncak'tanla yeni bir ilişkiye başladığını söylentiyle dolaşan Kerem Bürsin'in sonunda açıklamasını verdi. Sosyal medyada Kerem Bürsin'in Hafsanur tutanla arasındaki bir aşk olduğunu söyledi ve çocuklarının olmasını karar vereceklerini söyledi. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.